Evet arkadaşlar, şimdi tekrar devam ediyoruz. Bizim e, İngilizce olarak komutları daha kolay biliyoruz. Görüyorsun, bakın ölç, bakıyorsunuz ölçülendirmenin ko-, e, komutu measure. Sağa geliyoruz buradan yine. Customize diyoruz. Keyboard. Buradan direkt M A S R D yazdığımızda şuraya arkadaşlar. Yani İngilizce menüde kolay, daha kolay işlerimiz aslında. Bakın direkt çıkıyor. Buraya da ben Z diyorum. Z en kolay olur. Z'ye basıp ölçülüyoruz. Şimdi bunlar bizim belli başlı komutlarımız ve yine eksik kalırsa biz, e, tekrar ekleyeceğiz. Şimdi tekrar programımızı biz kapatıyoruz. Türkçe menü olarak devam etmek istiyoruz. Türkçe menüden, e, System Options'tan, seçeneklerden İngilizceyi kaldır diyoruz. Use İngilizce menü kullan. Altta da yine aynı şekilde kapatıyoruz. Tekrar açarken bu arada şey gidecek büyük ihtimalle, e, kayıt.